Efendim, Karadeniz mutfağı e, geçtiğimiz günlerde bir e, hasar aldı açıkçası. E, birileri bilerek ya da bilmeyerek e, karalahana çorbasıyla ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Bir araştırmadan bahsetti vesaire. Buna bütün Karadenizler ayaklandı ama buna önderlik yapan e, Süleyman Bey'di. E, o bu önderliği bize anlatacak. Sonrasında da e, yeni dönemde Karadeniz mutfağında hangi gelişmeler olacak onu konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz Süleyman.
Siz hoş geldiniz Celal Beyciğim. Dediğiniz gibi böyle bir kötü algılanacak bir konu gündeme geldi. Ancak biz onu belki de güzel bir orta olduğunu ve biz de bunu gole çevirdik diyebiliriz. Çünkü belki böyle bir şey olmasaydı biz bu ürüne bu kadar topyekün sahip çıkmayacaktık. O lahana çorbanın özelinde olan bir çalışmaydı. Ama yöresel mutfaklara karşı genelde zaten bugünkü gelişen ve değişen yeni beslenme trendleri doğrultusunda yöresel mutfaklara karşı bir özlem var. Bir güven duygusu da var. Aslında bu güven de bu vesileyle tekrar tazelenmiş oldu diyebilirim.
Belki bu vesileyle Karadeniz mutfağı da sadece karalahana çorbası değil, Karadeniz mutfağı da daha çok anlatılması e, gerektiği ortaya çıktı. Siz bununla ilgili de bir çalışma başlatıyorsunuz anladım.
Evet, şu anda Karadeniz mutfağı derlenmemiş, henüz tam anlamıyla bütün müfredatı oluşturmamış bir mutfak kültürü. Ancak bugüne kadar bu konuda bir çalışma yapılmamış. Biz Allah nasip ederse bu yaz ortasında on bir tane ilçemizde bir tarama yaparak bölge mutfak kültürümüzün standartlarını ortaya koyacağız ve bu konuda akabinde de markalaşmaya dönük hareketler yapacağız.
Daha da ötesi, e, siz Türkiye'nin e, mutfakta e, çok iyi olduğunu e, söylüyorsunuz, ifade ediyorsunuz. E, bunun da derlenip toparlanması, tek bir merkezden koordine edilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. E, bu konuyla ilgili çeşitli kurum ve kuruluşlar, sivil toplum örgütleri de sizin önderliğinizde bir gastronomi e, ile ilgili platform kurması çalışması yapıyorlar. E, bu çalışma nasıl gidiyor?
Ee, aslında çok güzel bir konuya değindiniz Celal Beyciğim. Bizim mutfak kültürümüzü dünyanın birçok bölgesiyle kıyasladığınız zaman tamamıyla Türk mutfağı diyorsunuz, işte bir tane ürünle öne çıkıyor. Türk mutfağı diyorsunuz başka bir ürünle, bir yerde dönerle, bir yerde köfteyle, bir yerde başka bir şeyle olduğu zaman bu dağınıklığı aslında toparlamak lazım ve burada tek çatı altında toplanaraktan bir dünyadaki bu pazardan pay almak gerekir. Biz olmamız gereken noktada değiliz. Bütün bölgelerde aslında benim Rize'mizin ya da Doğu Karadeniz mutfak kültürünün özelinde yapmaya çalıştığım bu çalışmanın tüm Türkiye'de yapılması gerekir. Yani evet, bakanlığımız bir çalışma yapıyor. Oradan işte valiliklerin talebiyle işte Kültür Bakanlığı'ndan insanlar ilçelere, illere yönlendiriliyor. Gidip orada bazı derlemeler yapıyor ama bu çok sığ kalıyor. Yani temelde bir şeye dönüşmüyor. Dolayısıyla mesela bizim ortaya koyduğumuz...
Sektörün sahip çıkması lazım.
Şimdi sektörün sahip çıkmasından ziyade şöyle. Aslında ortada tam bu noktada bir hafıza kaybının olmasını istemiyorum. Yani Ülkemizin genelinde elli beş altmış yaş üstündeki bayanların kafasındaki ben o hafızayı kaybolmadan, ben bu insanlarımızı kaybetmeden oradaki bilgileri süzüp alıp ve ben bunu derleyip toparlayıp bir çıktı haline getirmem lazım. Ve bu bizim gastronomi dünyamızın aslında dağınıklığından da kaynaklanan bir şey. Ben Türkiye'de bana göre bunu açık ve net söyleyeyim, tek bir platform çatısı altında, Türkiye Gastronomi Platformu çatısı altında bütün derneklerin, bütün işte buna bağlı olan sivil toplum kuruluşlarının, federasyonların, konfederasyonların toplanıp gerçekten samimiyetle bir yol haritası çizerek ortak akılla bu, bu konuyu bizim çözmemiz lazım.
Ortak akıl üretelim.
Çünkü bakıyorum yani iki tane, üç tane ürünle bütün dünya mutfak kültürünü sanki kendisi önderlik yapıyormuş gibi marketingle karşı karşıya kalıyorsunuz. Oysa ben değerlerime baktığım zaman yani onların bir tane ürünün yanında benim bir bölgemde yüzlerce ürün var yani. E ben kendi bölgeme bakıyorum, diyorum ki ya en basitinden söylüyorum. Yani bunu Rize'nin özelinde söylemiyorum. Diyorum ki ya benim üç tane tatlım var. Bunlardan bir tanesi sebzeden yapılan kabak sütlüsü. Bir tanesi meyveden yapılan işte pepeçura kokulu kara üzümden yapılan. Diğeri zaten endemik sayılır Laz böreği adı üstünde. E şimdi buğday üründen yapılan. Şimdi bu üç tane ürünü bile ben ele aldığım zaman üç tane farklı konuda e bunun karşılığında ben bir kıyas yaptığımda ben bunu ne İtalya'da görebiliyorum ne Fransa'da görebiliyorum ya da başka bir kültürde göremiyorum ben bunu. E benim hangi coğrafyama gidersek gidelim bu kültür var. Bu derlenip toparlanmadığı için, tek bir merkezden yönetilmediği için. Yani bugün şöyle bir şey daha söyleyeyim ben size. Yani ben şef değilim. Evet, gastronomiyle iç içeyim. Daha önce bir gastronomi eğitimi var. Halen İstanbul Aydın Üniversitesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Ama ben üsta-, üstadlarımın e, içerisinde bulunmuş olduğu bu tecrübelerin karşısına ben işte şu konuyu daha iyi biliyorum konusuna asla kendimi getirmem. Ama bugüne kadarki ticari hayatıma ve olaylara bak-, bakışına ve yaşadıklarıma bakınca bir eksikliği görüyorum ben bununla alakalı. O da şu, yani bugün gastronomi dünyasında okullardan mezun olan arkadaşlar komi şef olarak mezun oluyor. Hayatı boyunca bir daha en ufak bir sınav yok. Yani şuraya executive şef yazıyor. Kim yazıyor bunu? Ondan sonra bir akreditasyonu var mı bunun? Ya da herhangi bir sınavı var mı? Evet, bu titri ben bunu alabilirim. Bu sadece madalyayla olan bir şey midir? Ben bir yarışmaya gittim, herhangi bir konuda bir madalya aldım. Ne oldu? Executive şef mi oldum ben yani? Bu değil, bu olmamalı. Bundan sonrası için bir yapılanma olmalı. Yani bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İthali, işte İngiltere'deki birinci sanayi devrimiyle beraber toplumların yiyecek içecek alışkanlıklarının değişmesi, bugünkü konjonktüre gelme. Eskiden sefer tası vardı. Bugün yemek sepetinden evine kahvaltı siparişi verir duruma gelmişiz ve dünyada bir planlama var bununla alakalı. E bugün yeşil dönüşümden, karbon ayak izinden bahsediyoruz. Bu konuda samimiyetle şunu söyleyebilirim ben.
Bu konuda yapılacak çok iş var e, anladığım kadarıyla ve sektör de sizi destekliyor.
Abi var, tabii ki var.
Yani inşallah desteklerler ve ben bütün üstte ben e, önderlik ya da liderlik ya da bilmem koltuk ya da şu makam peşinde değilim.
Görüşlerinizi destekliyor anlamında.
Ha, bu, bu, bu anlamda bir arkadaşım öncü olsa mesela ben onu ben ona destek olayım ama bunun ülkemde yapılması lazım ve bu dağınıklığın ortadan kaldırılması lazım. Çünkü gelecek dönemlerde gerçekten yeni beslenme trendleriyle beraber çok farklı bir yere daha doğru gidiyor. Yani biz bunu kendi kültürümün özelinde şöyle söyleyebilirim. Zürriyeti korumak zorundayız. Bizden sonra gelen nesillerin karşılaşacağı konuları ön almak zorundayız. Bu anlamda yöresel mutfakların markalaşması ve sürdürülebilirliği kültür emperyalizmine karşı bir dirençtir. Önümüzde bir tablo var. Yani bugün eğer bir böcek pazarından bahsediliyorsa yirmiye yakın ya da ona yakın ilk etapta bir gıda kodeksine işlenmiş bir ürün varsa, in vitro et, in vitro süt, alglerden bahsediliyorsa, bu yeni trendlerle beslenme alışkanlığı tek çatı altında toplanılmaya çalışıyorsa, bir grup bunu savunurken diğer grup da böyle bir ortamdan sonra insanların yerelleşmeye ihtiyaç duyacağı, yerelin daha kıymetli olacağını savunuyorsa, e benim o zaman yerelde kendi mutfak kültürümün sürdürülebilirliğini sağlamak için o mutfak kültürü oluşturan ürünlerin mikro ölçekte de olsa tarımsal sürdürülebilirliğini benim sağlamam lazım. Şimdi önümde böyle bir hedef varken bunu sadece bir ticaret olarak günde kaç, kaç tabak yemek satmış şu bu vesaire. Bu rızık meselesi. Ne kadar gönlünüzü koyarsanız o kadar çok iş yaparsınız.
Anladım.
Bu başka bir şey. Ama bu işi yaparken de önünüzde bir planlama var ve gördüğünüz bir sıkıntılı bir durum var. Bu sıkıntılı duruma topyekün az önce bahsettiğiniz platform çatısı altında bizim tek elden toplamamız, ülke, toplanıp ülkemizin gastronomisini gerçek anlamda ele alıp dünya pazarından payımızı almamız lazım.
Çok çok teşekkür ederim.
İşin özü bu.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Evet, Süleyman Bey'in ifade ettiği e, mesele çok önemli. Umarım önümüzdeki dönemde e, bu gastronomiyle ilgili ortak çalışmanın, ortak aklın e, faydaları üreticiye, tüketiciye, Türkiye ekonomisine e, katkısıyla devam eder. E, çok önemli bir çalışmaya imza atıyor Süleyman Bey.